Yaşamları boyunca güven arayan boğalar bu hafta arkadaşlıklarını sorgulayabilir, bazı arkadaşlarıyla yollarını ayırma kararı alabilirler. Bu hafta sezgileriniz oldukça güçlenecek. Spiritüel konulara ilgi duyabilirsiniz. Maddi konular gündeminizde olacak. Aldığınız kredileri kapatabilir ya da yeni kredi başvurusu yapabilirsiniz. İlgilendiğiniz alanlarla ilgili iş fırsatları yakalayabilirsiniz. Bazı ani değişimler yaşayabilirsiniz. Gelmesini beklediğiniz para var ise elinize ulaşabilir. İş arayan boğalar arkadaşları aracılığıyla iş bulabilirler. Duygu ve mantık arasında kalan boğalar mantık çerçevesinde kararlar alacak. Eşlerinizin gelirlerinde olumlu gelişmeler yaşanabilir. Hafta sonu dinlenirken düşünecek, yeni projeler üreteceksiniz. Ve son olarak online alışverişlerinizde daha dikkatli olun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Mutlu haftalar.